Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Kodlamalarla Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi'nde arkadaşlar 3. bölümdeyiz. Bu bölümümüzde Peygamberimizin doğumunu, süt annelerini, süt kardeşlerini, Peygamberimizin çocuklarını konuşacağız arkadaşlar. Hep birlikte bakalım isterseniz nasıl bir süreçten geçmiş. Peygamberimizin doğumu, babası Abdülmuttalib'in oğlu Abdullah, annesi Vehb'in kızı Amine'dir. Peygamberimize Muhammed ismini dedesi vermiştir. Peygamberimizin künyesi Ebul Kasım'dır. Yani Kasım'ın babası demektir. Peygamberimizi Ebu Leheb'in cariyesi Süveybe emzirdi. Dedesi Abdülmuttalip tarafından Sad bin Bek kabilesinden Halime annemize verildi arkadaşlar. Süt anneye verilme nedenlerine bakalım. Süt anneye verilme nedenleri çıkmış sorudur. Peygamberimiz neden süt anneye verilmiş? Gerçekten çıkmış sorudur sınavlarda. Lütfen bunu iyi bilelim, unutmayalım. Çölün sağlıklı havasında büyümelerinin istenmesi, fasih bir Arapça öğrenmelerine imkan tanıması süt anneye verilme nedenleri arkadaşlar Peygamberimizin. Bu çıkmış bir soru. Lütfen bunu iyi not edin. Çıkmış sorulara da bölümümüzde devam edeceğiz. Süt annelerini süh koduyla aklımıza tutacağız. Süveybe, Ümmü Eymen ve Halime süt anneleridir. Süh koduyla aklımıza tutacağız. Süt kardeşleri ise Şuha koduyla aklımıza kalacak arkadaşlar. Süt kardeşleri Şuha koduyla aklımıza kalacak. Bunlar Şeyma, Üneyse, Hamza ve Abdullah. Baş harflerinden Şuha kodunu elde ediyoruz. Peygamberimizin çocukları ise Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatma, İbrahim, Kasım ve Abdullah arkadaşlar. Hilfül Füdül Cemiyeti var arkadaşlar. Hilfül Füdül Cemiyeti Yemenli Zübeyt kabilesinden bir tüccarın mallarının Mekke eşrafından Asbi Vail tarafından gasp edilmesi Kureyşlileri harekete geçiriyor. Peygamberimiz bu cemiyete katıldığında 20 yaşındaydı. Peygamberimizin amcası Zübeyir bir Abdülmuttalip öncülüğünde heyet toplanıp yemin etmişlerdir Hilfül Füdül Cemiyeti'nde. İlk vahyin gelişi. İlk vahyin gelişinde ilk vahiy Nur Dağı'nda bulunan Hira mağarasında 610 yılı Ramazan ayının 27. gecesi Alak suresinin ilk 5 ayeti nazil oldu. Peygamberimiz korkup evine gelmiş. Olanları Hazreti Hatice'ye anlatmış, o da amcasının oğlu olan Varaka bin Nevfel'e gitmişlerdir. Varaka daha önce indirilmiş olan Tevrat ve İncil'den okumuş bir bilgindir arkadaşlar. Varaka da peygamberimize müjde sana Muhammed, sen Hazreti İsa'nın haber verdiği son peygambersin demiştir Varaka bin Nevfel.
İslam'a davetin başlamasına bakıyoruz artık. Bir müddet peygamberimize vahiy gelmemiş. Vahiy kesildiği bu döneme fetret dönemi denmektedir. Peygamberimize inanan ilk 10 kişiye bakalım şimdi. Sakibini İslam, İslam'ı ilk kabul edenler de denmektedir bunlara. Hazreti Hatice, Hazreti Ali, Zeyd bin Harise, Hazreti Ebubekir, Bilal-i Habeşi, Hazreti Osman, Talha Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam, Sad bin Ebi Vakkas, Abdurrahman Avf. Arkadaşlar peygamberimize inanan ilk 10 kişi. Peygamberimize düşmanlık yapan azılı müşriklere bakalım şimdi. Ebu Leheb, Ebu Cehil, Velid bin Muğire, Halid bin Velid'in babasıdır arkadaşlar Velid bin Muğire. Übey İbn Halef ile kardeşi Übey, peygamberimize karşı en ileri giden düşmanlardır. Übeyye Bedir günü öldürülmüştür. As bin Vail, İslam diplomatı ve devlet adamı, Arap dahilerinden Amr As'ın babasıdır. Peygamberimizin oğlu Kasım öldüğü zaman onunla alay etmiş, Muhammed ebtettir, erkek evladı yaşamıyor demiştir. Nad bin Haris, peygamberimize en çok eza ve ceza edenlerden biridir. Acem hikayelerine vakıftı. Muhammed ise geçmişin masallarını söylüyor dedi. Onun hakkında birkaç ayet nazil oldu. Bedir Harbi'nde esir alınmış ve peygamberin emriyle öldürülmüştür kendisi de. Esved bin Abdüyagus, peygamberimizin dayısının oğludur. İslamiyet'te alay eder, fakir, kimsesiz Müslümanları aşağılardı. Hars bin Kays, peygamberimizle istihza edenlerden biri de bu adamdır. Putperestliğe o kadar düşkündü ki bir taş alır, ona tapar, daha iyisini bulunca ona atar, yenisine tapardı. Muhammed öldükten sonra diriliş var diyor, öyle mi diyerek alay ediyordu. Mutim bin Adi, Müslümanlara dil uzatırdı, işitip üzülsünler diye aleyhlerine sözler sarf ederdi. Bedir'de öldürülmüştür kendisi de. Ukbe İbni Muayt, Bedir Harbi'nde Müslümanların eline düşmüş ve asılmak suretiyle idam edilmiştir. Müslümanlar tarafından ilk asılan kimsedir. Arkadaşlar bu önemli. Şimdi duralım burada. Müslümanlar tarafından ilk asılan kimse kimdir derlerse sınavda Ukbe İbni Muayt diyeceğiz. Tamam mı? Bunu da bilelim. Habeşistan'a hicrete başlayalım. Habeşistan'a hicret nasıl olmuş? Habeşistan'a ilk hicret 15 kişiyle olmuş. Habeşistan'a ikinci hicret 82 kişi tarafından olmuştur. Necaşi'yi ikna için müşriklerin gönderdiği kişi Amr bin As. Habeşistan'a hicret için yola çıkan Hazreti Ebubekir'i vazgeçiren Ebu Duyne. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Hızlı Ders Öğren kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar. Dilim sürçtüyse affola arkadaşlar.